Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Ablacığım, buraya bak.
29 Ekim 1923'te 100 yıl önce bugün Cumhuriyeti ilan edip tarih yazan, bir ulus ruhuyla devletin dili Türkçedir diyen, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen, kadın erkek eşittir diyen, hak ve hürriyetler diyen Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Ey Türk milleti, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bu vatan Türk milletinindir. Emanetiniz emanetimizdir. Nice yüzyıllara diliyorum. Yaşasın Türkiye yüzyılı. Yaşasın Türkiye yüzyılı. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzyılı. Bu önemli ve anlamlı gün vesilesiyle Cumhuriyetimizin kurucusu, banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milletimizin sonsuza dek bağımsız yaşaması için vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi minnetle anıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Var olun.
Yükseliyor göklere. Mertlik, yiğitlik göğsüne sığmıyor. Aşk dolu yürekleri. Vakur adımlarla birer dev
Tarihi selamlar. Cumhuriyetin kurtarıldığı bu topraklar, Zeybekler diyarı.
Değerli Edremitliler, şanlı Türk bayrağımız için kuvvetli bir alkış rica ediyorum sizlerden.
Kuvvetli alkışlar rica ediyoruz Edremitler.
Al renge kurbanım. Feda olsun sana şu tatlı canım.
Yaldırımlar ses geliyor derinden. Geçiyor yaratanlar.
Şöyle bir